Güzel olmuş. Tam Amerika'daki lanetli ev modeli. Bütün hani her yerinden bir şey sallanan evler var ya. 7 cinayet. Şahane olmuş. Hadi görüşürüz. Bak. Şimdi sütü kaynatıyorsun değil mi?
Ha.
Tamam. Fazla varsa dediğimi yapalım.
O 2 gün duracak.
Tamam biliyorum, 3 gün.
Ha, iyi.
Tamam. Sonra üstünden rulo yapıp çıkaracağız.
Tabağa koyacağım.
Evet.
Tamam.
Oh, bu ne anne?
Hangisi?
Şuradaki.
Yedim attım.
Ne yedin?
Şey yedim işte onu.
Ne?
Onu yedim.
Onun adı ne?
Dondurma.
Tansiyonunuz?
Bir serse 20 olsun, ne yapayım ya.
Ha, umursamıyorsunuz. Bakayım kalmamış. Oo.
Var var.
Yok kalmamış bitti.
Arasındaydı.
Yok anne. 3 taneydi, 3'ü de bitmiş.
Aa, 3 tane tamam.
Artık oradan mı kontrol ediyorsun?
Denizde yok kimse.
Oradan mı kontrol ediyorsun?
Hayır canım, camı açtım, ne kontrolü be.
Ay.
Aydın laf mı kaşınıyorsun? Bak şimdi ne dedim sana burada
Bir şey değil mi? Hayır, oradan mobese yapıyorsun.
İyi, baktım ne kim var diye.
Anladım.
Allah Allah.
Anladım.
Denizde çocuklar acaba denizde mi diye bak.
Ha. Anladım. <laughs>